Bestesi Hüseyin Erbay'a, güftesi Savaş Yavuz'a ait Kürdi fantezi bir şarkı var sırada. Dudağımda hala izin dururken, unuttum diyorsun vallahi yalan. Gözlerin her yerde beni ararken, unuttum diyorsun vallahi yalan. Koromuzdan dinliyoruz.
Sayın Protokol, çok saygıdeğer Çanakkale hemşerimiz, e, yaklaşık on iki yıldır ilk defa konuşuyorum, böyle araya giriyorum. Bunu söylemem lazım manevi açıdan. bin dokuz yüz seksen iki yılında ut kursuna gittiğim ilk hocamın şarkısıdır. elli bir tane bestesi var T R T'de. Kendisini saygıyla anıyorum. Bayağı yaşlandı, benden de yaşlandı.
Diyorsun, vallahi yalan.